Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Evet, bugün endeks %1,5'un üzerinde bir değer kazandı. Bu yönüyle önemli bir gelişme yaşadık. Yani pozitif kapatması önemliydi. Ve saat 09.32'de kamu aydınlatma platformundan MIA Teknoloji Anonim Şirketi MIATek sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu arkadaşlar. Şöyle, MIA Teknoloji %1200 oranındaki bedel sermaye arttırımının 20 Kasım 2023 günü yapılacağını duyurdu. Farklı bir bildiri şekli yapmışlar ama burada öyle geçiyor. Şirket tamamı iç kaynaklardan karşılanmak suretiyle 38 milyon Türk lirası sermayesini 494 milyona çıkaracak arkadaşlar. SPK'nın onayının ardından MIA Teknoloji Yönetim Kurulu bugün gerçekleştirdiği toplantısında sermaye arttırımını 11. ayın 20'si 2023 günü olmasına karar verdi. Bedelsiz paylar 2-3 günü sonra yani 22 Kasım 2023 günü ortakların hesabına geçecek. Demek ki 20'sine kadar bu hisseyi aldığınızda, yani 19 garanti olur. Aldığınızda bu bedelsiz sermaye artırımdan yararlanabileceksiniz. Evet, 20'si arkadaşlar, şirketin açıklaması böyle. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenileriniz bize destek olabilirsiniz.